Merhaba arkadaşlar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay, yemesi hafif Kıbrıs tatlısını paylaşacağım. İlk önce Kıbrıs tatlımız için 1,5 su bardağı şekerimizi ve 2 su bardağı suyumuzu alıp ocağa kaynamaya bırakalım. Şimdi Kıbrıs tatlımızın kekini yapalım arkadaşlar. Bunun için 3 yumurta ve yarım su bardağı şekeri alıp çırpalım. Şekerimizi çırptık. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı galeta ununu, 1 su bardağı Hindistan cevizini, 1 paket kabartma tozunu döküp şöyle bir karıştıralım. Ve şimdi içerisine 1 su bardağı cevizimizi ilave edip tekrar şöyle bir karıştıralım. Bu kadar arkadaşlar. Çok kolay, hafif bir tatlı oluyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdi tepsimizi alalım. Şimdi borcamımıza dökelim hamurumuzu ve yayalım. Kekimizi tepsimize yaydık. 180 derecede ısıttığımız fırına verelim. Arkadaşlar şerbetimiz kaynadı. İçerisine bu esnada bir paket vanilya döküp karıştırıp 1-2 dakika kaynatıp altını kapatacağız. Kekimiz pişti. İlk sıcağı çıktı. Şimdi üzerine şerbetimizi gezdirelim. Şerbetimiz soğuk olacak. Kekimiz fırından çıktıktan 5 dakika sonra şerbetimizi dökebiliriz. Döktük arkadaşlar. Şerbetimiz biraz çeksin. Şimdi üzerine muhallebisini yapalım. Şimdi Kıbrıs tatlımızın kremasını yapmak için 1 litre sütü tenceremize alalım.
1 su bardağı un, yarım su bardağı şeker ilave edip hepsini karıştırıp ocağa alacağız arkadaşlar. Kaynayana kadar karıştıra karıştıra kaynatacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kremamız kaynadı. Bu şekilde böyle göz göz olması lazım. Bu esnada bir paket vanilya döküp tekrar şöyle bir iki dakika daha karıştırıp altını kapatacağız. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Kremamız soğudu. Şimdi üzerine bir paket krem şanti ilave edip tekrar blenderdan çekiyoruz. Kekimizin üzerine şimdi krem şantimizi gezdiriyoruz. Bu şekilde krem şantimizi üzerine yayıp bir saat buzdolabında dinlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aslında bu tür tatlılar bir gün dinlendirilip sonra yenilse daha lezzetli oluyor. Bir saat buzdolabında dinlendirelim arkadaşlar. Kıbrıs tatlımızı bir saat buzdolabında dinlendirdik ve çıkarttık. Üzerine ceviz döktüm ben. Şimdi Kıbrıs tatlımızı dilimleyelim. Kıbrıs tatlımızı tabağımıza aldık. Dediğim gibi çok hafif ve basit bir tatlı. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.